Balıkları tuttu, ayarladı, etti.
Bak Müslüme bizim yeşil bardaklar buraya yakışır.
Sofralarını pişirdi. İçinde
Çiçek yapacağız onlara Müslüme.
Evet.
Bardaklar bende.
Tamam, yaparım.
Sen çekimini yap.
Vallahi özledik ya.
Ya ne yapıyorsunuz?
Kavuşturana.
Şimdi geldim ben de de. Hemen şuradaki bir buzun
Oo, özledik vallahi aynen ya.
İyi yaptınız. Merhaba.
Selam var.
Ben
Aleykümselam. Anne iyi mi? Annenin durumu? Ne yazdı da?
Çok
Gördüğümde hastanede de.
İşim müsaitliğim var dedim ama kimseden ses çıkmadı. Fener'e doğru.
Ha.
Ay oraya
Ha, anladım. Geçmiş olsun. Şöyle yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Garibaldi bak kimler geldi yavrum.
Burası nasıl bir güzel bir yer. Bu nasıl bir güzellik Allah'ım ya Rabbim.
Evet, o başka köşede. Bir saniye. Sevdirir misin? İzin verir misin bana? Ay çok güzel ya. İzin verir misin? Selfie yapsaydım lütfen. Gel yapalım. Sen arkadaşın? Yani benim arkadaşım. Merhaba, ben Sibel. Ben de memnun oldum.
Yapacak şeyler çok var benim evde de.
Çok memnun oldum hepinizle.
İyi ettiniz.
Arkamıza geç.
Evet, burada selfie.
Müslümeciğim hoş geldin. Niçin geldin Müslümeciğim bugün buraya?
Hoş bulduk. Balık yemeye. İnşallah. <laughs> Evet hocam, hocam senin güzel gününü kutlamak için.
<laughs> Şurada Öğretmenler Günü Müslüme. Ha.
Canım hocam, canım benim sevgili öğretmenim.
Müslüme.
Hocamın öğretmenler gününü kutlamak.
Müslüme kazana düşmüş.
Evet arkadaşlar, e, Anadolu Feneri'nde arkadaşımın şöyle küçük salaş, çok güzel, şirin bir mekanı var. Burada balık yemeye geldik. Balık, her şeyi yiyebilirsiniz. Her türlü yemek var. Ev yemekleri, anne yemekleri. İşte böyle güzel kedilerle beraber ev ortamı harika bir şey. Allah'ım ya Rabbim. Çok güzel bir yer burada. Aa, onu Ay çok güzel. Gerçekten ben bayıldım. Şöyle küçük bir kapıdan giriyorsunuz. Sanki Bodrum evi gibi. Ama içine giriyorsunuz. Allah'ım. Çok güzel.
Gidiyor muyuz şimdi çekime?
Pişmeye daha erken.
İşte kediler. İşte burada burada sobamız var. Küçük minik bir sobamız var. Of çok güzel. İşte üzerinde de çay kaynıyor. Biz burada arkadaşlar kestane getiren var mı? Kestane pişireceğiz burada.
Ben dedim ki şöyle kar yağsa, kış yapsa.
Kestanemizi yiyeceğiz yemekten sonra.
Bu ne hava
Böyle güzel.
O zaman da gelin.
Allah'ım burada böyle kıvrılıp kedi gibi yatasım var.
Ya çok başı muhabbet. Bana bakar mısın? Kalkış istedi.
Evet ya.
Evet, Havaya baksana, çok denize gireceğiz.
Çok güzel.
Çok güzel ama.
Ama yağmış çoğu yerlere. İstanbul'da bu sene sıcak görünüyor.
Hepsi çok çok güzel, harika şeyler var. Müthiş güzel.
Gel. Boncuk hayır. Boncuk burada. Boncuk sinsi sinsi mutfağa biraz denizi seyredelim.
Ne işte şu an bak kırmızı ya. Çekin.
Şimdi hiç böyle soba görmeyince ben
Evet.
Tabii tabii.
böyle sobalı yerlere gidince resim çekiyorum.
Evet, soba çok güzel
Aynen hep öyle.
Bilmiyorlar.
yanıyor. Sobanın üzerine de
Hani hiç sobalı evde yaşamadılar.
Bir aile geldi, çocukları var.
mandalina kabuğu, aslında mandalina, portakal, elma kabuğu çok güzel kokar.
Şimdi çocuk sobaya sakın dedi elini sürme yanarsın. Şimdi çocuk tutmak istiyor.
Mis gibi bir koku var. Allah'ım çok ısınmaya başladım yavaş yavaş
Ateş yanıyor içerisi. Ha.
Çocuklar görmeyince nerede?
soyunabilirim.
Ben
<laughs> Evet, çok güzel ya.
Meryem geldi mi?
Şöyle
Meryem yok, gelmedi. Meryem yok.
Siz buradan Sıdıka ablanın arkadaşı mıydınız? Siz...
konuş, anlatacağım Sıdıka da var.
Aa, öyle mi?
Evet evet.
<laughs> Evet.
Burada çok var.
Çünkü sormuştu bir kere de.
Var var.
Öyle mi? Tabii istediğiniz yere nereye arzu
Evet.
Ay radyonuz da çok tatlı.
ediyorsanız.
Evet.
Buyurun.
Allah'ım ya şuna baksana.
Evet.
Nasıl isterseniz.
Radyomuz. Onun altında sehpa.
Neyse ben biraz böyle bir ay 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 diyeyim, sonra sonra alışırım yavaş yavaş.
Plak şurada. Hepsi şey.
Ha, tamam.
Şu anda o heyecanım var yani, çok heyecanım var.
Değil mi? Heyecan var şu anda. Tamam.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, harika, tavsiye ediyorum.
Radyo böyle garson bulunmaz yani. Oynuyor oynuyor.
Evet. Balıklarımız geldi bu arada.
Evet, böyle okey bir yerlere çekeceğim. Çok güzel görünüyor.
Masayı çekin.
Evet.
Balıklar istavrit mi?
Şimdilik istavrit. Arkadan hamsi geliyor kalamar.
Ay, çok severim istavrit.
Evet, evet, tabağı o.
Benim için zaten balık istavrit ve hamsidir.
Şimdi bu başka hangi şarkı olursa.
Evet arkadaşlar, Anadolu Feneri'nden böyle gece manzaraları. Bayağı bir aşağısı deniz. İşte dalga var. Dalgaların sesini duyuyor musun? Evet. Hadi yemeğe gidip devam edelim. Yapalım.